Arkadaşlar benim Instagram hesabım var. Burada bir Instagram grubu kurduk. Sohbet, muhabbet bir şeyler yapıyoruz. Eğer katılmak isteyenler varsa Frozenmaru'ya bana özelden gruba katılmak istiyorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tip bu tip mi? Bu tip bu tip oluyor. Bir dakika. Hey. Oy. Bu tipin güzelliğine bak. <laughs> Ya bu heykeli yapan kimse ben onu cezalandırmıştım şu anda. <laughs> Çok kötü ya. Düşünsene birisi benim heykelimi yapacak. Çok korkunç. Bu ne ya? Şu güzelliğe bakar mısın? Bak bir de gözünü kapatmış. Heykel daha kolay yapılsın diye herhalde gözünü kapatmış da. <laughs> Bilmiyorum. Yay. Hadi bir izleyelim ya. Bir bakalım. Burası çok korkunç değil mi ya? <laughs> V V V. Benim de aklıma geldi. Burası cidden çok korkunç ha. La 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 la.
This world has always been so.
Abi bu dünya nasıldı? Hep böyle diyorsun.
Life abides no reason, for none are born by their own consent.
Haberimiz yok bizim. Hiç kimse bu dünya kendi... Yani kimse mantıken.
Death abides no reason, for it cannot be defied, even by those who see it coming.
Ölüm seninle tanışabiliyor muyuz? Bayağı güzel görünüyor ama neyse. Hmm.
Time abides no reason,
Burada herhalde üç kardeşleri gösteriyor mantıken.
for it deprives us all equally, yet brooks not a second to be reclaimed.
Ama üçüncü kardeşi mi arıyorlardı burada? Neyse.
Space abides no reason.
Oo, bizim de Ankon kadımız burada. Biri mekan, birisi yaşam, birisi ölüm. Vay anasını. Ya bu niye sapıtıyor böyle? Niye? Niye yani?
The ruler of space stalked the golden-haired twin travelers and mercilessly tore them apart.
<laughs> Sapıttı bu. Ya ne oluyor? Arlecchino'yu mu göreceğiz? Ne yapıyoruz? Ben de anlamadım. Ne? Üç kardeşe Paimon var mıdır? Dört gölge o. Aha. Aha bir şeyler oluyor. Bu kırmızıyı gör görmez benim aklıma gelen tek şey Arlecchino değil mi ya? Nedense. Tamam, çok alakasız konu biliyorum ama. Kadın deliriyor. Kadın manyadı. Böyle tanrıları hakkında konuşursan şişlerim diyor. Hadi ah işte böyle. Şişletirler de. Ablam seninle tanışabilir miyiz? Yani bu güzellik nedir? Bu güzellik nedir ablam? Bir tanışsak senle olmuyor mu böyle? Neyse.
The fear... <sighs> No. This looks more like Rhinedottir's
Ya gerçekten heykeli böyle gözü açık çizseler yine daha güzel olacak yani. Bu İnşallah animesi böyle güzel çizerler.
doing. Please don't litter other people's spaces with your bizarre creations.
Umarım. Ne zaman olacak onu da bilmiyorum. Arlecchino ne alaka ya? <laughs> Boş Arlecchino karıştırmayayım. Ben sapıttım şu anda.
<laughs> Unsurprisingly, all life here has been rendered unstable, tainted by the ruler of space.
Hadi bakalım. Üç kız kardeşi görecek miydik burada? Bu yaşam, diğeri ölüm, kırmızı olan ölüm zaten.
I have seen enough to know that
Ulan yaşam da güzel, ölüm de güzel. Artık yani şey para atarım, hangisi çıkarsa onunla tanışmak isterim.
repeating this experiment would be fruitless.
Neyse yorum yapmıyorum, devam.
Hmm. You seem to wield my power as if it were nothing but a plaything for your amusement.
Gücüm ellerinde bir oyuncağa dönüştü resmen. Ya işin gücün yok.
Although
Durup durduk yerde sürekli yaratık varlık yaratırsan olacağı bu tabii. Ben de oyuncak yaparım. Canım sıkıldı. Oyuncak bebek yarattım. Aa, tüh canlanmış. Neyse yorum yapmıyorum.
merging with you has stripped, I shall still continue to voice my disapproval.
Hadi buyur.
My dear Rhinedottir, you have my respect, Naberius.
Ben bunlara evlenirim yalnız.
Your nagging is one of the only things that can get under my skin.
Bana nedense LoL'deki Cadılar Meclisi Evelynn'i hatırlattı. Evelynn ne alaka? Ama bu çok güzel ya. Ya bak diğerleri tamam güzel ama bak şu ölüm ölüm mü oluyor artık bilmiyorum. Azrail mi oluyor? Çok güzel bir karaktermiş ya. Hani bir tanışabiliyor muyuz acaba?
And you, Istaroth?
Ya tanrım sen nasıl yaratıldın böyle?
Why did you bestow history upon them?
Neyse. Hadi buyur.
I had to find some way to pass the time, did I not?
Zaman Şerefsize bak! Zaman geçirmenin bir yolunu bulmam gerekiyor diyor. Kesin buradan Lumine'nin olduğu hani ülke mülke çöküyor. Denizin olduğu şey var ya. O olabilir mi acaba?
After all, it's clear that Asmodee is not here.
Aa! Asmodey'in burada olmadığı aşikar.
Well, perhaps you could share your input a little earlier next time.
Takılsın ya, canı sıkıldı. Canı sıkılmıştır, ne yapacak işte.
But you're right. There's no trace of Asmodee here.
Ya,
Where has she gone?
ya canı sıkılmış saklanıyor kardeşim, ne yapacaksın ya? Senin çünkü kankan yok burada. Senin anca bir iki tane kankan var işte. Bir arkadaşını kaybedince üzülürsün tabii. Konuşma arkadaşın yok. Çekirdek çıtlayıp da yani adamlara laf edemiyorsun. Ah bu dünyada şöyle saçma olaylar oluyor diye. Böyle sana.
Anyway, it's time I put this space out of its misery.
Bir şey diyeceğim. Ağacı, ağaç acaba Teyvat'ı... Bir dakika dur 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 dur.
Time I put this space out of its misery.
Ağaç Teyvat'ı temsil mi ediyor? Yani ağaç büyük ihtimalle Teyvat'ı temsil ediyor olabilir diye düşünüyorum. Ama etmiyor olabilir. <laughs> Abla yeniden saygılar ölüm abla. Yani or- oraya bir referans olabilir, onu bilmiyorum. Tamam. Allah'ım şu güzelliğe bak. Ya bir heykeltıraş şu güzelliği görünce ben bu heykeli yapamam deyip intihar etse daha mantıklı yani. Ya ben olsam neyse, Tanrı olsam şu anda şişlemiştim onu.
These meetings are just a formality.
Ben bu tip miyim diyor.
Does it really matter that only three of us are here?
Ne? Üç kişi olsak olmuyor mu? Olur.
I, for one, think that we should find her. Since the Heavenly Principles cast us as shades, not one of us has ever missed a meeting.
Hiçbirinin toplantıyı dahi çalışmadık.
What if
E canı sıkılmıştır kardeşim, size mi soracak ya? Allah Allah.
she just switched sides?
Oy.
Finding
Yok be işi ya kanki yani siz kardeşsiniz işte tart hani olmaz değil mi?
Now there's an interesting idea.
Hepsinin yüzü aynı zaten.
Better than Devoured.
Ya burada yutulmak dediği acaba Abyss'ten mi bahsediyor? Çünkü olay bir süre sonra Natlan'daki Abyss'e bağladılar ya. Acaba yutulmak dediği hani Abyss tarafından yutulmak mı? Yoksa Celestia tanrıları mı? Düşman. Neyse bakacağız artık, onu göreceğiz. O kadar bilmiyorum ben detaylı.
Just switched sides. You make it sound like such a trivial affair.
Sıradan bir şey.
We are shades, shadows of the heavenly principles. It's unthinkable.
Hı.
Unless she loves her new master more than her own self.
Peki.
Ronova, do you know that you're being watched?
Ha işin tuhaf... Ya, neyse bir şey demeyeceğim.
By whom? Whose gaze could pierce this far?
Bu sahne çok iyi ya. Bu sahne cidden çok iyi. Biz orada demi ben orada en başında demiştim ya, şu ağaç Teyvat'ı mı acaba temsil ediyor derken, o ağaç Teyvat'ı temsil ediyor derken buradan başka tarafta Teyvat'taki şeyi görüyor. Bu tipi inanılmaz bir insan. Yani burada Pierro'yu görüyor. Demek ki bu Teyvat'ı temsil etmiyor mu acaba? O benim kafamı karıştırdı.
I remember those eyes.
Zor.
It was just before I placed the curse of immortality.
Bak yine küpler müpler var. Var bir şey bunlarda. Nedir sizin bu küp sevdanız ya? Bari üçgen müçgen yapın ya. Niye küp? Yalnız Piero da ağırlığını koyuyor ya. İnanılmaz bir insan. Ha burada bir saygı duydum. Sen dünyamı, sen ülkemi yıktın, ben senin ağzına sıçacağım. İşte anladınız siz işte. Öyle şeyler diyor. Herhalde. Sen bekle diyor. Ben zamanı gelince göstereceğim. Er, bir erkek adam intikamı için kırk yıl bile beklermiş diyor.
Ah, yes. He's an old
O işte Piero.
acquaintance of mine.
O işte Piero.
I'm sure that working for the Tsaritsa has helped him let go of his past obsessions.
Sen yamukluk yaptın, ben de sana yamuk yapacağım. Sen bekle diyor.
The Cryo Archon. With her paltry powers, she dares set her...
The heavenly principles have yet to awaken.
Gücü artar herhalde ya Çarıçan'ın.
Hmm?
If I were her, I wouldn't pass on that opportunity either.
Haklı. Bak haklı. Ne demiş burada? Fırsatı kaçırmazdım diyor.
If I were her, I wouldn't pass on that
Ya ben de Piero olsam ben de intikam için beklerim ama fırsatı kaçırmam şimdi.
opportunity either.
Perigeus takip için teşekkür ederim. beş yüz yıldır bekliyor.
My dear
İşte erkeklerin hassı yani. İntikam için beş yüz yıl bekleyebilir. beş yüz yıl bekleyen yüz yıl daha bekleyebilir. Jenny hoş geldin.
Rhinedottir, you know I cannot allow you to think that way.
Bence. Zaman az kaldı arkadaşlar. Belli olacak yakında. Karma.
<laughs> It was purely hypothetical, Naberius.
Ah be. Ben şu karakteri...
For lack of a direct order, I Say it's time.
Dur nerede o? Ya ben şu karaktere o kadar iyi güzel diyorum da ya sen niye Pierro'yu karşına alıyorsun? Sen göreceksin. O kadar iyisin, güzelsin, tatlısın dedik ama Pierro'ya karşına almayacaktım. Ben bilmiyorum.
I cannot allow you to think that way.
üç yıl bekleyeceğiz bu karakteri görmek için.
It was purely hypothetical, Naberius.
For lack of a direct order, I say it's time we intervene.
Yeee, üç kız kardeş.
Of course, to the extent permitted by the rule.
Biri yaşam, biri ölüm, biri geçmiş miydi acaba zaman? Neyse.
Ah.
Oy. Ya inanılmaz ya. Buradan aya bakıp artık yani ay mıdır ya da daha da uzak gezegene bakıp oradan. Hayır, şunu anlamadım yani. Bunlar başka gezegende niye takılıyor ki? Kardeşim gelsenize Teyvat'a.
Gaze of the gods has always been considered a blessing. Hence the origin and meaning of vision.
Uy. Harbiden bu da çok kötü bir şey ya. Yani düşünsene. Tanrı sana bakıyor. He, ben sana güç vereyim diyor. Sen Tanrı'ya bakıyorsun. Aa, bu şerefsiz bana baktı deyip kafana yıldırım atıyor. Hadi buyur ya. İşte Tanrıların iki yüzlü. Bu kadar basit.
People have always yearned. And yet, it is said that when mortals look directly upon the gods, they invite their wrath and retribution. And what of it?
Ne Teyvat'a layık değiliz diyor bu Tanrı.
Life be lost.
Nasıl ya Teyvat'a layık değiliz? Ben Teyvat'ı takmıyorlar ya.
A nation.
Ya da bin bir tane dünyadan sadece bir tanesi olduğu için <laughs> ezik dünya falan böyle. Mağara adamı seviyesinde falan mı diyorlar? Merak ettim şu anda.
So be it.
Neyse.
It is nothing I have not endured before.
Gelişiyoruz, gelişiyoruz. Piero beş yüz yıldır gelişiyor. Daha da gelişecek.
I already know the price of gazing upon the gods. So tell me, what is the
İnanılmaz bir laf. Bir tanrıyı öldürmenin bedelini anlat diyor. Senin ağzını ezeceğim işte o, o şey diyor yani. Ben demiyorum. O diyor. Ben demiyorum. Yani Piero fena kızmış bak. Bir erkek adam intikamı için yıllarca bekleyebilir. beş yüz yıl beklemiş, yüz yıl daha bekleyebilir.
price of killing a god?
Ben demiyorum.
The god stays silent, as if the thought had never once crossed his mind. To all those who dare not look up to the heavens, Her Majesty the Tsaritsa says this.
O çarşıya bile laf ediyor ya.
Behold!
Tanrıların bile sınırı var.
<laughs> Even the gods have their limits.